İlim öğrenmek için bir yola çıkan kimse dönünceye kadar Allah yolundadır. Netice olarak ya alim öğrenci ol, ya alim ol, ya dinleyen ol, ya bunları destekleyen ol. Beşincisi olman mahvolursun.
Ben küçük yaştan beri biraz prensipliyim. Öyle olmuş. Ee, e, ilkokuldan başladım okumaya. Benim prensibimde e, boş vaktin değerini çok iyi bilirim. Boş vakitten sıkılırım. Muhakkak bir şeyler okumam icap eder, bir şeyler yapmam icap eder. Ee, fabrikada çal, e, devamlı çalışırdım. Kitap getirirdim. O zaman kitaplar çok raiçteydi. Yazardım çeşitli yayın evlerine gelirdi. Bunları rıza bar için dağıtırdım iskonto olarak. Hem onlar faydalanırlardı hem de biz de bir iş yapmış olurduk. Ee, bu kiliseye yakın yerde e, bir çocukla bir dükkan tuttuk. Kilim işine başladık. Bu arada da duyduk ki e, kilise kütüphane olmuş, oluyormuş. Hemen geldik, merasime takip ettik ve bizim de buraya yaşların da istifade edeceğini, edip etmeyeceğini sorduk. Hay hay dediler, onlar siz de istifade edersiniz, ilmin yaşı yok, gelebilirsiniz dediler. Biz buraya zevkle, aşkla geldik. Bir müddet Kur'an okuduk. Efendime söyleyeyim, bir müddet böyle bazı işler yaptık. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde devam ettik. Benim için aynı bir yemek gibi bir gıdadır. Yani kitap okumadığım gün kendimi az zannederim. Ve çeşitli kitaplar okurum. Teknik kitaplara daha çok ağırlık verdim. Mesela e, okulda ağırlığımızı matematiğe ve geometriye, teknik bilgilere vermişiz. E, diğer derslere de geçecek kadar ehemmiyet vermişiz. Fakat sonradan anladım ki onların da çok değeri çokmuş. Hepsi birden götürmek daha güzelmiş. Matematiğe e, hasreten e, özenim fazla. Gençlerin yanına geldiğim zaman çok mutlu oluyorum. Çünkü efendime söyleyeyim zaman güzel geçiyor. E tabii bu arada kendim Kur'an okuyorum. Kur'an okuduktan sonra boş zamanımda Kur'an'ın sesli kısmı var sınıf. O sesli kısma geçiyorum. Orada e, çocuklarla biraz sorular soruyorum. Haşır neşir oluyorum. Onlar da memnun oluyor. Eksik olmasına çok centilmenler soruma cevap veriyorlar. Bilemezlerse ben izah ediyorum. Bu sorduğum soruların içinde ağırlıklı matematik, e, teknik bilgiler, biraz da dini bilgiler. Çünkü e, Peygamber buyuruyor ki, iki nimet vardır ki insanların çoğu o nimetin kadrini bilmiyorlar, aldanıyorlar. Bunlar sağlık ve boş vakit. Ben de bu hadis-i şerife dayanaraktan zamanımı değerlendirmeye çalışıyorum.